Trendyol Süper Lig'in on birinci haftasında lider Galatasaray ile en yakın takipçisi Trabzonspor karşı karşıya geldi. Rams Park'ta oynanan mücadelede iki takım da direkleri geçemezken doksan dakikada gol sesi çıkmadı. Trabzonspor on kişi tamamladı. Trabzonspor'da seksen üçüncü dakikada oyuna giren Batshuayi, Sallai'ye arkadan yaptığı sert müdahale sonrasında doksan dakikada direkt kırmızı kartla ihraç edildi, namağlup liderliğini sürdürdü. Bu sonuçla ligde puanını yirmi dokuz yapan Galatasaray, namağlup liderliğini sürdürdü. Trabzonspor ise yirmi dört puanla zirve takibini devam ettirdi. T R A B Z O N S P O R A karşı galibiyet serisi sona erdi. Bordo Mavililere son olarak yirmi üç Ocak iki bin yirmi iki tarihinde İstanbul'da iki ila birlik skorla yenilen Sarı Kırmızılılar, rakibine karşı daha sonra oynadığı beş İ Süper Lig, bir İ'de Ziraat Türkiye Kupası olmak üzere altı maçı kazanmıştı. Bu maçla birlikte Galatasaray'ın, Trabzonspor'a karşı galibiyet serisini de bitti. Sahasında otuz iki maçtır yenilmiyor, Galatasaray, Rams Park'ta oynadığı son otuz iki resmi maçta rakiplerine mağlup olmadı. İç sahadaki son yenilgisini geçen sezon UEFA Şampiyonlar Ligi Play-off turu rövanşında İsviçre temsilcisi Young Boys karşısında bir ila sıfırlık skorla yaşayan sarı kırmızılı ekip, sonrasında iç sahada otuz iki resmi maça çıktı. Galatasaray, bu süreçte yirmi üç'si Süper Lig, beşi UEFA Avrupa Ligi, ikisi Ziraat Türkiye Kupası ve ikisi UEFA Şampiyonlar Ligi olmak üzere otuz iki resmi müsabakada yirmi üç galibiyet, dokuz beraberlik yaşadı. Ligde on dokuz maçtır kaybetmiyor, sarı kırmızılı ekip, Süper Lig'de çıktığı son on dokuz müsabakada yenilmedi. Ligde son yenilgisini geçen sezonun yirmi dokuzuncu haftasında deplasmanda Beşiktaş karşısında yaşayan Galatasaray, sonrasındaki on dokuz maçta on yedi galibiyet ve iki beraberlik elde etti. Sarı Kırmızılılar, söz konusu süreçte rakiplerinin ağlarını kırk yedi kez sarsarken, sadece yedi gol yedi. Maçtan önemli anlar, on ikinci dakikada Zubkov'un sol taraftan kullandığı kornerde uzak direkte bulunan Batagov'un vuruşunda kaleci Uğurcan Çakır, meşin yuvarlağı kontrol etti.
on beşinci dakikada Osimhen'in ceza sahası sol köşesinden çektiği şutta kaleci Onana, Meşin yuvarlağı kurtardı. yirmi birinci dakikada Yunus Akgün'ün pasıyla ceza sahası dışı sağ çaprazında topla buluşan Torreira'nın kaleye yaklaşık yirmi metre uzaklıktan çektiği şutta, Meşin yuvarlak üstten out'a gitti. Osimhen direği geçemedi. Yirmi sekizinci dakikada Sara'nın sol taraftan kullandığı kornerde altı pas çizgisi önünde bulunan Osimhen'in kafa vuruşunda Meşin yuvarlak, yan direğe çarpıp out'a çıktı. otuz birinci dakikada ceza sahası dışı sol çaprazında topla buluşan Abdülkerim Bardakçı'nın kaleye yaklaşık yirmi beş metre uzaklıktan çektiği şutta Meşin yuvarlak, uzak direğin dibinden out'a gitti. Gol ofsayta takıldı. Galatasaray, mücadelenin otuz altıncı dakikasında Lucas Torreira ile golü buldu ancak ofsayt bayrağı havaya kalktı. Karşılaşmanın ilk yarısı sıfır ila sıfır sonuçlandı. kırk yedinci dakikada Muçi'nin sol taraftan açtığı ortada penaltı noktası civarındaki Zubkov'un kafa vuruşunda kaleci Uğurcan Çakır, soluna yatarak topu çeldi. altmış birinci dakikada Eren Elmalı'nın pasıyla ceza yayı civarında topla buluşan Osimhen, Meşin yuvarlağı sağ çaprazda bulunan Yunus Akgün'e aktardı. Bu oyuncunun vuruşunda Meşin yuvarlak, yandan out'a çıktı. Trabzonspor'da direğe takıldı. yetmiş birinci dakikada Torreira'dan sıyrılan Zubkov'un ceza yayı sağ çaprazından çektiği şutta Meşin yuvarlak, uzak direğe çarpıp out'a gitti. yetmiş dokuzuncu dakikada Sallai'nin sağ taraftan açtığı ortada Batagov, Meşin yuvarlağa müdahale etti. Ceza yayı çizgisi üzerinde dönen topu önünde bulan Osimhen'in vuruşunda kaleci Onana, sağına yatarak topu kurtardı. sekseninci dakikada Sané'nin sağ kanattan ortasında ceza sahası sol çaprazındaki Osimhen'in kafa vuruşunda kaleci Onana, Meşin yuvarlağı kurtardı. Dönen topu önünde bulan Osimhen, altı pas çizgisi önündeki Icardi'ye pasını aktardı. Arjantinli oyuncunun bekletmeden yaptığı vuruşta kaleci Onana, Meşin yuvarlağı yine kurtardı. seksen altıncı dakikada sol kanattan ceza sahasına giren Ahmet Kutucu, arka direğe doğru topu ortaladı. Sağ çaprazdaki Osimhen'in bekletmeden yaptığı vuruşta Meşin yuvarlak, out'a gitti. doksanıncı dakikada Bordo Mavili futbolcu Batshuayi, Sallai'ye arkadan yaptığı sert müdahale sonrasında direkt kırmızı kartla oyun dışında kaldı.
Karşılaşma, sıfır ila sıfır sona erdi. B U R U K T A N iki değişiklik, Trendyol Süper Lig'in on bir haftasında en yakın takipçisi Trabzonspor'u konuk eden lider Galatasaray'ın teknik direktörü Okan Buruk, son resmi müsabakanın ilk on birinde iki değişikliğe gitti. Sarı Kırmızılı takım, R A M S Park'ta tamamen dolu tribünler önünde yapılan müsabakaya Uğurcan Çakır, Roland Sallai, Mario Lemina, Abdülkerim Bardakçı, Eren Elmalı, Lucas Torreira, Gabriel Sara, Leroy Sané, Yunus Akgün, Barış Alper Yılmaz, Victor Osimhen ilk on bir ile çıktı. Galatasaray'ın yedek kulübesinde Günay Güvenç, Metehan Baltacı, İsmail Jakobs, Mauro Icardi, Berkan Kutlu, Ahmet Kutucu, Kaan Ayhan, Yusuf Demir, Wilfried Singo, Arda Ünyay yer aldı. Teknik direktör Okan Buruk, Süper Lig'in onuncu haftasında Göztepe ile yapılan ve üç bir kazandıkları maçın ilk on birinde yer alan Davinson Sanchez'den sarı kart cezası nedeniyle yararlanamadı. Tecrübeli teknik adam, sol bek İsmail Jakobs'u ise yedeğe çekti. Buruk, bu oyuncuların yerine sol bekte Eren Elmalı'yı görevlendirdi. Sarı Kırmızılı takımın teknik direktörü, babasının rahatsızlığı nedeniyle izinli olduğu için Göztepe müsabakasında forma giyemeyen Lucas Torreira'ya da ilk on birde görev verdi. L E M I N A stoper oynadı. Okan Buruk, Gabonlu orta saha oyuncusu Mario Lemina'yı stoperde görevlendirdi. Tecrübeli teknik adam, Süper Lig'deki Beşiktaş derbisi ve Göztepe müsabakasının bir bölümünde stoperde oynattığı Lemina'yı Trabzonspor'a karşı ilk on birde başlattı. Lemina, Davinson Sanchez'in yokluğunda savunma tandeminde Abdülkerim Bardakçı ile birlikte görev yaptı. Uğurcan Çakır için özel maç, Galatasaray'ın milli file bekçisi Uğurcan Çakır, kaptanlığını yaptığı eski takımı Trabzonspor'a karşı ilk kez forma giydi. Süper Lig'in ilk dört haftasında bordo mavili formayı giyen Uğurcan, Eylül ayı başında sarı kırmızılı takıma yaklaşık otuz milyon avro bonservile transfer oldu. Tecrübeli file bekçisi, ilk kez eski takımına karşı mücadele etti. Kaptan A D Ü L K E R İ M, ligde D A L Y A dedi. Galatasaray'ın tecrübeli stoperi Abdülkerim Bardakçı, sarı kırmızılı formayla yüz Süper Lig maçına çıktı. Sarı kırmızılı takımdaki dördüncü sezonunu geçiren Abdülkerim, Trabzonspor maçına kadar Galatasaray formasını Süper Lig'de doksan dokuz, Avrupa Kupalarında yirmi yedi, Ziraat Türkiye Kupası'nda on ve T F F Süper Kupa'da iki kez forma giydi.
Karadeniz temsilcisine karşı ilk on birde başlayan otuz bir yaşındaki stoper, kaptanlığa kadar yükseldiği Galatasaray'da yüz kez bir Süper Lig maçında ter döktü. Abdülkerim Bardakçı, Galatasaray'da geride kalan üç sezonda üç kez Süper Lig ve birer kez T F F Süper Kupa ile Türkiye Kupası sevinci yaşadı. S I N G O, üç maç sonra kadroda, sarı kırmızılı ekibin fil dişi sahilli savunma oyuncusu Wilfried Singo, üç resmi maçın ardından maç kadrosuna alındı. Süper Lig'in sekizinci haftasında ilk on birde başladığı Beşiktaş derbisinde sakatlanan Singo, ardından ligdeki R A M S Başakşehir ve Göztepe maçları ile UEFA Şampiyonlar Ligi'ndeki Bodo, Glimt mücadelesinde forma giyemedi. Hafta içinde takımla çalışmalara başlayan yirmi dört yaşındaki futbolcu, Trabzonspor mücadelesiyle kadroya girdi. Okan Buruk'a plaket, Galatasaray'ın başında yüz Süper Lig galibiyeti alan teknik direktör Okan Buruk'a maç öncesi plaket verildi. Sarı Kırmızılı takımın başında yüzüncü lig galibiyetini Göztepe müsabakasında yaşayan Buruk'a kulüp başkanı Dursun Özbek tarafından plaket ve sırtında yüz yazan Galatasaray forması takdim edildi. Taraftardan T O R R E I R A N I N babası için geçmiş olsun mesajı, Galatasaray taraftarı, babası kalp krizi geçiren Uruguaylı futbolcu Lucas Torreira için geçmiş olsun mesajı paylaştı.